Ne demek Rasul? Elçi. Yani Cebrail aleyhisselam Allah'ın Allah'tan emirleri alır. Allah'ın hiçbir şeye benzemeyen sesle, harfle, lügatle olmayan zati kelamını işitir Cebrail aleyhisselam. Sonra diğer meleklere bildirir. Mesela Allah ona bildirir ki ben filanca kuldan razıyım, siz de onu hayırla anın. Cebrail aleyhisselam gider diğer meleklere bu haberi ulaştırır. Allah filanca kuldan razıdır, siz de onu hayırla yad edin, hayırla anın. İstiğfar ederler sonra. Melekler arasında da gökler aleminde de sevilen kullardan olur o insan. Tabi bu herkese nasip olmaz. Allah hepimizi razı olduğu kullarından eylesin. İşte Allah bildiriyor aralarında ne? Rasuller eyledik diye. Ve uli ecniha, ve onların da kanatları vardır. Kimilerinin iki, kimilerinin üç, kimilerinin dört ve yezidu fil halqi ma yeşâ, ve dilediği kadar da arttırmıştır. İnnallaha ala kulli şeyin kadir. Allahu azze ve celle her şeye kadir olandır. Ve tabi bu melekler de sabit olunduğuna göre başka suretlere de bürünebiliyorlar. Allah onlara öylesi yetenekler de bahşetti. Başka suretlere bürünebiliyorlar. Ama tabii ki habis, kötü bir surete bürünmezler. Pis, kötü bir surete bürünmezler. Kadın suretine de bürünmezler. Kadın kılığına da girmezler melek. Erkek kılığına girebilirler ama erkeklik organı olmaksızın erkek kılığına girerler ve güzel bir erkek suretinde olurlar. Ve öyle ki <clears throat> bazen de bazen de işte kuş şekline de bürünebilirler. Kuş şekline de bürünebilirler. Ondan sonra e, böyle güzel kuşlar şekline de bürünebilirler. Ama asla e, işte yılan, akrep, köpek ya da domuz ve buna benzer böyle pis hayvanların suretine e, bürünmezler melekler. Güzel e, insan suretine, erkek suretine ya da e, kuş suretine bürünürler. Ama asla kadın kadın kılığına girmezler. Kadın suretine bürünmezler. Allah ne bildiriyor? İnnellezîne lâ yu'minûne bil âhireti leyusemmûnel melâikete tesmiyetel unsâ. Ahir, ancak ahirete iman etmeyen insanlar meleklerin dişi olduğunu söylerler. Bakın, ancak kafirlerdir meleklerin dişi olduğunu söyleyenler. Yüce Allah bizlere bunu bildiriyor.